Kıymetli türkü dostları merhaba. Yeni bir nota dersiyle daha birlikteyiz. Bugünkü nota dersimizde Gül Yüzlü Sevdiğim türkümüzün notasını analiz edeceğiz ve bona olarak okuyacağız. Türkümüzün notasını incelediğimizde yöresi Erzincan, kaynak kişi Ali Ekber Çiçek, derleyen Nida Tüfekçi, notaya alan Nida Tüfekçi ve Melek Tatar. Ben de düzenlemeye çalıştım. Notamızı incelediğimizde donanımda si bemol 2 var. 7 zamanlı birleşik usullerde 7-8'lik ölçü sayımız. 7 zamanlının C tipine örnek bir türkü arkadaşlar. Çünkü üçlü düzüm sonda. Üçlü düzüm başta olsaydı A tipi olurdu. İkinci sırada olsaydı B tipi. Sonda olduğu zaman C tipi oluyordu. Bu türkümüzde C tipine örnek bir türkü. Türkümüzün kalıplarına baktığımızda 2 8'lik kalıplar, 1 4'lük ve 1 8'lik değerler gibi değerler karşımıza çıkıyor. Bir de 2 16'lık 1 8'likler karşımıza çıkıyor. Böyle bir kalıbımız karşımıza çıkıyor. Bir de 3 8'lik kalıp karşımıza çıkıyor. Ve türkümüz si bemol 2 donanımda var. Aynı zamanda 10. ölçüde si bemol'a geçiş de var arkadaşlar. Yani hem si bemol 2 hem si bemol'a geçerek çalıyoruz türkümüzü. Türkümüzün saz kısmını 3 bölümde alabiliriz. Yani birinci satırımızı birinci bölüm olarak düşünebiliriz. İkinci bölümümüzle birinci bölümümüz de aynı ama şu baştaki kalıbımızda bir değişiklik var. Bir de şu ölçüde bir değişiklik var. Burada birinci bölümde re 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 si oluyor. Burada da re do re si olmuş oluyor arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzde de si bemol'a geçiş yaptığımız 10. ölçümüz karşımıza çıkıyor. Burada da si bemol'a geçiyoruz arkadaşlar. Röpriz yapıp tekrar başa döndüğümüzde buradan gelip burada si bemol 2, buraya kadar si bemol 2 geliyor. Bundan sonra si bemol'a geçiş var. Okuyup tamamladıktan sonra şana geçiyoruz ve şanda da si bemol 2 ile yolumuza devam ediyoruz. Son bölümde yine si bemol'a geçiş noktamız var. 26. ölçümüzde arkadaşlar. Türkümüzün başındaki rakamlar satırlarımızı gösteriyordu. Şuradaki rakamlarda kaçıncı ölçüde olduğumuzu gösteriyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5. ölçüdeyiz. 6, 7, 8 burada 9. ölçüdeyiz. Burada 13. ölçüye geçmiş oluyor. Yani bu rakamlarımız da kaçıncı ölçüde olduğumuzu bize gösteriyor. Şimdi vuruş şeklimiz nasıldı? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Evet, 2, 2, 3 olarak gidiyor. Notamızın bonasını yapmaya başlayalım. La, si, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, do, re, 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 si, do, si, La, sol, do, re, mi, re, mi, fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, do, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, si, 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 la, si, la, sol, la, si, si, la, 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 sol, mi, re, do, si, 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 la, si, la, sol, la, si, si, la, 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 si, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, do, re, do, re, si, do, si, do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, si, la, sol, la, si, si, la, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, si, la, sol, la, si, si, la, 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 la.
Evet arkadaşlar. Burada la'larımızda eşlik seslerimiz var. Tabii ki ana seslerimiz la olduğu için la'ları okuyoruz. Yani burada mi'leri okumuyoruz. Ana seslerimiz la olduğu için la seslerini okuyoruz arkadaşlar. Burada da ve saz bölümünde de aynı şekilde arkadaşlar la'larımızı okuyoruz. Evet arkadaşlar, saz için tezene vuruşlarımız yazılı, parmak numaralarımız yazılı. Dörtlük değerlerimizde yandan çizilmiş çizgilerimizde süsleme noktalarını bize gösteriyor. Yani bu yandan çizilmiş dörtlük değerlerimizi süsleyeceğiz arkadaşlar. Mi'leri, do'ları süsleyerek yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızı burada noktalıyorum. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.